Cumhuriyetimizin 100. yılının kutlamasını yapacağız. Bu Cumhuriyet Meydanımız 40-50 yıl önce yapılmış bir meydan. Burada gördüğünüz anıtı benim eski görev dönemimde ben yapmıştım. Komple alanı yeniden düzenledik. Altındaki çarşıyı revize ediyoruz. 100. yıl kutlama konseri öncesinde hep birlikte açalım istiyorum. Açılışlarda hep protokol üyeleri keser, biliyor musunuz? Şimdi biz halkla beraber kesiyoruz. Hayırlı olsun.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin.